Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Güzel söz söylemenin sadaka niteliğinde olduğunu biliyor muydunuz? Ey kardeşim, öyleyse sen de güzel sözlerini Müslüman kardeşinden esirgeme. Öyle bir zamandayız ki birçok insanda böyle bir bıkkınlık, bir solgunluk, bir yaşama isteği, yani böyle yaşamak istememe gibi, böyle hayatı içinden peşinden sürüklemesi gibi birçok modu düşük olan, dertli olan, sıkıntılı olan hasta kardeşlerimiz var. Yani bir insanın yüreğine dokunup ona bir tatlı söz etmen senden bir şey eksiltmez kardeşim. Sana da sadaka sevabı yazılır. Sadaka evet e, malla olur, yani para, yiyecek, eşya, kıyafet, e bunları verecek bir şeyin yoksa veyahut bunları veriyorsan beraberinde de güzel söz söyleyip karşı tarafı mutlu ettiğin zaman sadaka sevabı alırsın. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka vererek hastalarınızı iyileştiriniz buyuruyor. Sadaka vermek belayı def eder, hastayı iyi eder, ömrü bereketli kılar, ruha iyi gelir, bedene iyi gelir, malı bereketlendirir. Rakamsal olarak, yani para verdiğiniz zaman rakamsal olarak yüz T L'den on lira çıkarttığınız zaman on T L çıktığı zaman rakam olarak doksan olabilir. Ama o doksan lirayla yüz T L'ye alacağınız şeyden daha fazla şey satın almış, satın alabilirsiniz. Bu şekilde bir bereket hasıl olur. E aynı şekilde güzel söz söylemek sadakadır. Sadaka sevabı alıyorsunuz. Her hayırlı amele en az bire on sevap alıyorsunuz. Peki Müslüman kardeşine bir tebessüm etmek de sadakadır. Yani bir Müslümanı gördüğünüz zaman güzel söz söyleyin, tebessüm edin, karşının, karşınızdaki insanın kalbine dokunun, onu mutlu edin. Emin olun siz de mutlu olacaksınızdır. Yani bazı insanlar var, sıkıntıları çok, dertleri çok, kederleri çok, hastaları var, yaşama istekleri yok, yaşamdan böyle bir soğuklar, bir bıkkınlar. Yani siz güzel söz söylediğinizde, yüreği mütmain olduğunda o insan sizin vesilenizle belki hayatına daha farklı sarılacaktır. Öyleyse kardeşim, güzel sözü esirgeme Müslüman kardeşinden. Peki kötü söz söylediğimizde ne oluyor arkadaşım? Senin öylesine söylediğin bir sözü karşı taraf kafasına takabilir ve evine gittiği zaman senin <clears throat> öylesine söylediğin bir sözü kafasına takıp, canını sıkıp belki uykusunu kaçırmana bile sebep olabilir. Öyleyse ne olursunuz ama ne olursunuz konuştuğunuz şeye dikkat edin. Başkalarının uykusunu kaçıran, canını sıkan kimselerden değil de yüreğine ferahlık, mutluluk, feraset veren kimselerden olunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.